Günaydın arkadaşlar. Saat şu anda sekiz. dokuza kadar Kadıköy'e inip kan vermem gerekiyor. dokuz ile on arası kan alıyorlar kan verdiğim yerde. Vitamin ve hormonlarıma bakılacak. Bundan iki hafta önce gitmiştim. Doktorum nelere bakılacağını işaretlemişti. Bugün de tahlil vermeye gideceğim gün. Aynı zamanda da iki haftadır hastayım ve hiçbir şey yapmıyorum. Bu arada ben normalde her gün güneş kremi süren biri değilim maalesef. Gurur duymuyorum ama böyle sürdüğümde de iki parmak kuralını uygulamıyorum. Biliyorum çok yanlış bir şey. Belki diyeceksiniz yüzün o yüzden <laughs> böyle. Yani böyle derken biraz e, kamerada belli olmasa da koyu lekelerim var. Renk eşitsizliklerim var. Belki sebebi bu olabilir. Bir de işte bugünkü kan tahliliyle şu yüzümde şöyle sivilceler var. Şu anda da gözüküyor. Normalde benim böyle sivilcelerim pek çıkmazdı. Hormonal bir şey olabileceğini düşündüğü için doktorum da. Bakacağız. Zaten rutin olarak e, vitaminlerime her sene baktırıyorum. Genelde demirim, D vitaminim düşük çıkıyor. Güneş kremi sürmeyi gerçekten hiç sevmiyorum. Bu arada sürdüğüm güneş kremi de bu. Kapatıcı olarak normalde bu kapatıcının herkesin bildiği sıfır bir numarasını kullanıyorum ben. Ama bir tarihte hiç hatırlamıyorum ne zaman aldığımı bile. Böyle yanlışlıkla başka bir rengini almıştım internet üzerinden mi ne. O bitene kadar da kullanıyordum. Böyle günlerde işte günlük sürüyorum bitsin diye. Normalde insanlar bunu kontür için falan kullanıyor galiba. Ten rengime bayağı koyu bu. Ama ben şimdi gözaltımı kapatacağım. Ve kötü de olmuyor garip bir şekilde. Sürdükten sonra oturuyor. Böyle kamera karşısında sizle konuşurken yapmak istedim. Kapatıcıyı da böyle her yerime şu an uygulayacağım diyebilirim. Normalde elimle uyguluyorum ama şimdi bir yandan konuşacağım için becerebileceğimi düşünmüyorum. Bir fırça alıp geleceğim. Ve küçük aynamı aldım. Buna bakarak uygulayacağım. Aynamı çok seviyorum bu arada, yeni yıl temalı. Fırçam da bu. Bu aralar herkesin hasta olduğunu siz de çevrenizden duyuyorsunuzdur. Ya da çevrenizden duymuyorsanız yüksek ihtimalle o hasta olan kişi sizsinizdir. Ben de o virüse yakalandım. Bir on gündür falan evdeyim. Arada sadece çok evde durduğum için yürüyeyim falan diye Rossmann'a gittim. Almam gerekenler vardı. Onları aldım. Sonrasında geldim. Kitap okudum. Okulum da ara tatilde bu arada. Evet, kapatıcıyı sürdüm. Biraz bakın ten rengimden kapalı olduğu için bronzlaştırmak için bir ürün uygulamışım gibi duruyor ama öyle bir şey yok aslında. Ha bir de şu pembe göz kalemi sürmeye taktım bu aralar.
Bunu böyle dağınık sürüyorum ben. Hatta son zamanlarda büyük bir ihtimalle bu iş için kullanılmayan <laughs> bir fırçayla dağıtarak sürmeye başladım. Aynı zamanda far gibi de duruyor. Hoşuma gidiyor. Bayağı da pigmentli bir pembe. Kalemden memnunum yani. Sabah sabah gerçekten çenem açıldı. Bugün bu arada akşam altı buçukta da kuaför randevum var. Saçlarımı, bıyığımı aldıracağım ve kalküllerimi düzelttireceğim. Çünkü kalküllerim şu an çok kötü bir halde. Yani böyle çok e, orantısız uzadı ilk defa. Orantısız dediğim aslında kalküllerimin kesme modelini son kesimde değiştirmeye çalışmıştım. İstediğim kadar uzamadan bunu denettiğim için, ki kuaförüm uyarmıştı, İstediğim gibi uzamadı ve şu anda hiçbir şekilde şekil veremiyorum istediğim gibi. O yüzden bir kalküllerimi düzelteceğim. Bir de saçlarım uzadı. Yani bazılarınıza kısa geliyor olabilir ama bana göre uzadı. E, boyunu kısalttırmadan ve uçlarını falan toparlatmak istiyorum. Çünkü benim saçlarım böyle dalgalı ama çok kabaran bir saç. Ve istediğim gibi şekil veremediğimde çok zorlanıyorum kullanırken. O yüzden bugün çıkmışken o işlerimi de halledeceğim. Yani bugün bir nevi bir kişisel bakım günü diyebiliriz. Ya da kendine date günü diyebiliriz. Bütün gün böyle halletmem gereken ıvır zıvır ya da önemli önemsiz işleri halledeceğim. Siz de bana eşlik edin istedim. Gözüm şu an yakından görmüyorsunuz ama tam istediğim gibi oldu. Biraz böyle bakın far gibi de oldu. Yani kalem gibi yapmıyorum, far gibi yapıyorum. Eylül Ekim gibi ilk defa tint aldım ben kendime. Flormar'ın şu rengini. Bu rengi seveceğimi düşünerek almıştım. Gerçekten de çok sevdim. Ben allık olarak kullanmıyorum. Sadece dudağımı renklendirmek için kullanıyorum. Hatta çok sıvı. Benim için fazla sıvı. Ben parlak dudak görüntüsü de sevmiyorum. O yüzden şöyle fazla suyunu şöyle yapıp böyle biraz pıt pıt uygulayarak uyguluyorum. Üzerine de Golden Rose'un on numara rujunu sürüyorum. Şöyle benim için mesela bu görüntü çok parlak. Ben e, gloss görüntüsü de hiç sevmiyorum. Parlak dudak da sevmiyorum. Ben e, mat daha çok seven biriyim. on numarayı sürüyorum üzerine. Tam böyle istediğim renk gibi oluyor. Hatta böyle oluyor. Hatta Golden Rose on numarayı bu yıl e, kullanmaya başladım. Bu yirmi iki numarayı bayağı uzun süredir kullanıyorum. on altı numarayı kullanıyordum önceden. yirmi ikiye geçtim. Hem böyle bir kırmızı ruj gibi hem kiremit rengi bir ruj gibi. Bayağı hoşuma gidiyor. Hatta şöyle üstünden biraz geçelim bununla da. Bir şey oldu. Şimdi saçımı yapmam gerekiyor. Saçımı da sadece kalkülümü şöyle bir düzelteceğim. Hava bugün gene güzel olacak günlerdenmiş ama her zaman eğer şapka takmayacaksam da kulağımı korumaya çalışıyorum. Şu kırmızı kulaklıklarımı takacağım. Bunlar gerçekten iyi koruyor kulağımı. Yoksa hemen hasta oluyoruz. Siz de dikkat edin. Saçımın da şu tacı çıkardım, haline bakın. Yani kalküllerim gerçekten çok şekilsiz ve kötü. Normalde ben şöyle bir taradığımda bile düzeliyordu. İşte bugün onları da düzelteceğiz. Kalkülümü fönledim. Şimdi hazırım. Çıkmam gerekiyor artık.
Kan verme işimi hallettim arkadaşlar. Hava şu an çok güzel. Sahile indim hemen. Kadıköy keşke hep böyle boş olsa. Şu an o kadar huzurlu ki rıhtım ki normalde çok kalabalık olur biliyorsunuz. Şimdi kan verdiğim için kahvaltı yapmak istiyorum artık çünkü açım bayağıdır. Ne yesem bilemedim. Düşünceler içindeyim. Önce biraz şu manzaranın tadını çıkarmak istiyorum açıkçası. Çünkü hava çok güzel ve çok huzurlu. Kahve dünyasını ilk defa bu kadar boş görüyorum. Çarşıdaki kahve dünyası burası ve hep dolu olur. Hoparlöre de o kadar yakınım ki yani kendi sesimi tek başına zor duyuyorum. Bir de çok sevdiğim bir dizi var. Doğu dizisi. İzlemediyseniz izleyin. Bence önyargılara kapılmayın. Gayet komik ve güzel. Benim mizah anlayışıma çok uyuyor açıkçası. Yeni sezonu gelmiş ve ben de tam geçen ay bir aylık Gain üyeliği almıştım. Şansa. Ve Doğu'nun da yeni bölümleri Gain'deymiş. O yüzden şimdi kahvaltımı ederken Doğu izleyeceğim. Çok mutluyum yani, huzurlu bir sabah. Ve her zaman mekandaki en şekerli kahve hangisiyse onu içerim. Şekersiz kahve hiç sevmem. Kendimle ilgili az konuşacağım dedikten <laughs> sonra benim bütün bilgileri ortaya saçma huyu. Ben alışveriş yapıp gelene kadar yüzünü döndü bize. Şu an saat bire geliyor. Şimdi eve geldim. Eve gelirken de Gratis'e uğramıştım. Aslında sadece banyo lifi alacaktım. İhtiyacım olan tek şey oydu. Ama içeri girince on dört Şubat ürünleri gelmiş. Görünce dayanamadım. Çok tatlı şeyler aldım. Şimdi hep birlikte açalım. Öncelikle şu koca poşetteki tek ihtiyaç ürününü göstererek başlamak istiyorum. O da banyo lifi. Paketli olanlar hariç almıyorum ben. Niyeyse böyle hijyenik gelmiyor. Sonuçta bunu banyoda kullanıyoruz. O yüzden böyle paketli olması bir tık daha hijyenik geliyor bana. Takma tırnak aldım arkadaşlar. Ben hayatımda sadece bir kere takma tırnak kullanmıştım. Bundan çok memnun değildim. Sonrasında zaten tırnaklarımı hep yaptırıyordum. Şu anda da yaptırmadığım bir dönemdeyim. Hatta tırnaklarım epey kısa. Kendine gelmesi için böyle kökten hani kestim uzasın diye. Ama bunun modelini çok beğendim. Hiç bu kesimde de kullanmamıştım. Üzerinde balerin yazıyor. Balerin kesim hiç kullanmamıştım.
Modeli de bu şekilde. Böyle bir kağıt maske aldım ikili. Bunu Musti ile deneyeceğim. Video çeksek de büyük bir ihtimal onu paylaşmam ama yani bunu da çok merak ediyorum. Acaba desenli mi içindeki, onu da merak ediyorum. Kağıt maskeydi bu da. Ben tam bir mum aşığıyım. Yeni yıl mumum da vardı. Hatta arkadaşlarım da hediye aldı. on dört Şubat'a özel böyle kalpli bir bardakta bardak mum vardı. Bunu da tabii ki hemen aldım. Öyle yakından gösteriyorum. Bu kokusuz sanırım. Yazı var. Güzel yani, beğendim. Hem bunlar bayağı uzun sürede idare ediyorlar. Ben kendime bir anahtarlık almak istiyordum. Şöyle yeşil pomponlu bir anahtarlığım vardı. İlk taktığım gün kopmuştu. Bunu görünce de çok beğendim. Tesadüfen karşıma çıktı. Karşıma çıkmasaydı almayacaktım açıkçası. Tavşan figürünü de çok severim. Tavşanı da çok severim. Tavşanlı bir anahtarlıktı. Ve bakın çok tatlı. O yüzden bunu çok beğendim ve aldım hemen. Ve şu koca poşetteki son ürünümüz de bu el kremi. Bu da yine on dört Şubat koleksiyonunun olduğu yerdeydi. Herhangi bir koku, aroma bir şey yazmıyor. Zaten küçük el kremi yani. Bunu da o sebeple aldım. Kuaför randevum altı buçukta olduğu için vakit geçmiyor. Mum yakıp biraz kitap okudum. Ondan sonra yapmam gereken işler vardı. Onları yaptım. Çorba yaptım. Arpa şehriye çorbası. Şimdi de yaptığım çorbayı içiyorum. Vakit geçirmeye çalışıyorum. Bir yandan da YouTube videosu izliyorum. O sırada dedim ki ben video çekmeyi unuttum. Kamerayı öyle elime aldım. Bu çorbayı da kendim yaptım. Bu arada bu tası çok seviyorum. Bu normalde babamın tası ve çok rahat. Tam bir çorba kasesi diyebilirim yani. Saçlarımın yeni hali ışıktan gösteremiyorum, belli olmuyor. Ama kalküllerimi eski boyuna getirdim. O yüzden çok mutluyum. Sadece hava aşırı soğuk. Gene otobüs gelme süresinde bir dakika gözüken otobüsümün on beş dakikadır gelmesini bekliyorum.
Ben eve geldim arkadaşlar. Saçlarımın yeni hali bu şekilde oldu. Ben hayatımda ilk defa saçlarımı katlı kestiriyorum. Bugüne kadar bana hep katlı kestirirsem saçlarımın daha çok kabaracağı söylenmişti ama tam aksine şu an saçlarımı inanılmaz hafiflemiş hissediyorum. Kalküllerimi eski modeline getirdiğim için çok mutluyum. Çünkü bu modelle kullanmayı çok seviyorum. Saçlarımı da çok beğendim. Böyle kendimi havalı, iyi hissediyorum. Yani güzel hissettirdi bana. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyorum. Bu arada şu an fönlemedik de normal düz kuruttuk. Kendi saçımın dalgalarıyla bu şekilde oldu. O yüzden çok hoşuma gitti. Artık böyle duştan çıktığım gibi rahatça şekillendirip kullanabileceğim diye düşünüyorum. Bakalım nasıl olacak. Siz ne diyorsunuz? Beğendiniz mi? Bu arada ben artık bugün çok yoruldum. Bu videoyu şimdilik kapatıyorum burada. Ama tabii ki bir sonraki videolarda görüşeceğiz. Bu aralar daha sık video atacağım. O yüzden siz de bu videodan da keyif aldıysanız kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Eve gelir gelmez hemen şöyle bir videonun sonunu çekmek istedim. Saçlarımı göstermek istedim size. Ben şimdi artık biraz dinlenip uyuyacağım zaten. O zaman başka videolarda görüşürüz. Öpüyorum hepinizi.